Kurtlar. Karların üzerine yansıyan ay ışığı etrafa nurani bir hava veriyor, gün batımı ayaza çeken hava ortalığı jilet gibi kesiyordu. Mehtaplı gecede Erciyes Dağı'nın etekleri o kadar durgundu ki her şey adeta donmuştu. Gecenin sessizliğini bölen Ali'nin motorundan başka hayat belirtisi yoktu dağ yolunda. Yola çıkalı bir saat olmuştu Ali. Annesinin o kadar ısrarı para etmemişti. İnat etmişti bir kere. Kayseri'den Develi'ye gidiyordu. Annesi minibüsle gitmesini istemiş, kışın bu vaktinde motosikletle yola çıkmanın tehlikelerini anlatmıştı ama duyan kim? Gençlik ateşi motosiklet tutkusuyla birleşince kar, çamur, tehlike dinlemiyordu. Deri elbiselerini giymesiyle motoruna atlaması bir olmuştu Ali'nin. Gerçi asfalta atılan tuz yoldaki buzları eritmişti ama yine de böyle bir havada motosikletle yola çıkmak için insanın çılgın olması gerekirdi. Ali de bir çılgındı zaten. Ondaki motosiklet hastalığı aileden geliyordu. Dünyaya gözünü açtığında onu görmüştü. On yaşından beri motora biniyordu. Halen evlerinde diğerleri abisinin ve babasının olmak üzere üç motor vardı. Hem de en iyilerinden. Ali'ninki Kawasaki marka altı silindirli muhteşem bir yarış motoruydu. Motoruyla otoyolda iki yüz kilometre hız yaparken unutamayacağı hiçbir sıkıntı yoktu. Ali lise son sınıf öğrencisiydi. bir seksen boyunda, kumral, yakışıklı bir delikanlıydı. Siyah Kawasaki'siyle okulun önüne bir gelişi vardı ki sormayın gitsin. Geldiğini cümle aleme duyurmak için durduğu yerde gazı sonuna kadar körükler, öylece kontağı kapatırdı. Evleri okula çok yakın olduğu halde Ali her nedense okuluna yürüyerek değil de motoruyla giderdi. Kayseri düz bir yerleşime sahip olduğundan bisiklet ve motosiklet kullanımı çok yaygındı. Resmi binaların önünde bisiklet ve motosikletler için özel park yerleri bile vardı.
Ali'nin amcası Develi'de oturuyordu. Bu gece evlerine mevlid okutulacaktı. Babası toptan mal almak için İstanbul'a gittiğinden bu mevlid töreninde aileyi temsil etme görevi Ali'ye düşmüştü. Kestirme olduğu için Tekir yolunu tercih etmişti Ali. Ayaza karşı deri elbisesi para etmiyor, soğuk iliklerine kadar işliyordu. Bu mehtaplı gecede Erciyes Dağı'nın manzarası görülecek şeydi doğrusu. Başı bulutlara değen Erciyes, ay ışığında yalım yalım parlıyor, adeta yıldızlarla sohbet ediyordu. Yarım saatlik bir yolu kalmıştı Ali'nin. Allah'tan asfalt kuruydu, yolda buz yoktu. Tekir yolu oldukça dönemeçli olduğundan aşırı hız yapamıyordu Ali. Oysa altındaki motor zapt edilmesi güç, hırçın bir yarış atı gibiydi. Gaza bastıkça daha da gaz istiyor, bir türlü hıza doymuyordu. Ali bu motoruyla en lüks otolara bile nal toplatıyordu. Yeter ki yol düz olsun, asfalt olsun. Mehtabın altında rüzgar gibi süzülen Ali, dondurucu soğuğa rağmen bahtiyar hissediyordu kendini. Erciyes'in eteklerinden Tekir yaylasına doğru kıvrım kıvrım yükseliyordu. Artık dönemeçli yollar geride kalmış, neredeyse Tekir'e ulaşmıştı. Tam bu noktada Ali'nin acı hatıralarından biri apansız çıkıverdi karşısına. Emir amcası iki yıl önce sıcak bir Temmuz akşamında tam bu noktada geçirdiği trafik kazasında gözlerini yumuvermişti hayata. Bütün aileyi saran motor tutkusu onu da büyülemişti. Motoruyla aşırı hız yaparken bir traktöre arkadan çarpmış, hanımını ve bir çocuğunu arkada bırakarak gencecik yaşta göçüvermişti. Ne de çok severdi Ali Emir amcasını. Motor kullanmayı da ondan öğrenmişti. Geceleri el ayak çekildikten sonra amcasıyla Osman Kavuncu Caddesi'nde yarış yaparlardı. Bu yarışlarda da genellikle amcası birinci olurdu. Hatıraların insanı çepeçevre kuşattığı hayal aleminden sıyrılan Ali, başını hafifçe sağa çevirerek Erciyes'e baktı. Ay ışığının şavkıyla ışıl ışıl yanan Erciyes, nurani bir meleğe benziyordu. Bu nurani varlığın eteklerinde can vermişti amcası ve onun eteklerindeydi ebedi istirahatgahı. Bu yüce dağın eteklerindeki Hacılar Mezarlığı'na defnetmişlerdi amcasını. Amcasının küçük oğlu Ahmet'in gözyaşlarıyla sulanmış, feryatlarıyla yankılanmıştı Erciyes etekleri.
Motorun yalpalamaya başlamasıyla Ali kendini üzüntüye sevk eden hatıralardan sıyrıldı. Motoru durdurduğunda onu çok kötü bir sürpriz bekliyordu. Motorun ön lastiği patlamıştı ve jant yere yapışmak üzereydi. Bu şekilde beş yüz metre kadar daha gidebildi. Yapabileceği hiçbir şey yoktu. Oysa Develi'ye beş kilometrelik bir yolu kalmıştı. Çaresizlik içinde sağa sola bakındı Ali. Erciyes'in dibinde ışıl ışıl bir kar çölünün ortasında yapayalnızdı. İçini derinden derine bir korku kaplamaya başladı. Bu mevsimde hele hele geceleri sürücüler tekir yolunu pek tercih etmezlerdi. Bu nedenle Ali'nin Develi'ye kadar yürümekten başka çaresi yoktu. Ali tam motoru durdurup yola yürüyerek devam etmeyi düşünürken ay ışığında yüce dağın yamaçlarından yıldırım hızıyla inmekte olan karaltıyı fark etti. Bunlar aç kurtlardan başkası değildi. Ali müthiş bir korkuya kapılarak motoruna bindi ve gaza bastı. Motor yıldırım gibi fırladı. beş yüz metre kadar ilerledikten sonra hızını kesti ve arkasına baktı. Kurtların takibi mesafe biraz açılmakla beraber devam ediyordu. Gaza yüklenmesiyle birlikte ön tekerin jantının asfalta sürtmesiyle oluşan metal sesini duydu. Bu şekilde ilerlemesi mümkün değildi. Motoru durdurdu. Önce Erciyes'e, sonra gökyüzüne baktı. Ay dolunay halindeydi ve ışıl ışıldı. Bu kar çölünün ortasında o an kendine kimin yardım edebileceğini düşündü. Bu Erciyes'in, ayın ve kurtların yaratıcısından başkası olamazdı. Kaderinin sadece ve sadece onun elinde olduğunu ilk kez bu kadar yakından müşahede ediyordu. Mesafe giderek azalıyor, kurtların hırıltılarını duyabiliyordu artık. Gayri ihtiyari olarak samimiyetle yaratıcısına yöneldi. Allah'ım sen bana yardım et. Kurtlar da arasında yüz metre kalmıştı. Bunlar birbirinin tıpatıp aynısı yedi kurttu. Ali ani bir hareketle henüz çalışmakta olan motorun başına geçti. Motorun farını kurtların geldiği istikamete doğru çevirdi. Bu hareketle kurtlar hızlarını keserek dağıldılar. Ali içinden derin bir nefes aldı. Artık çeker giderler diye düşünüyordu ki biraz sonra farklı yönlerden kendisine doğru hırlayarak yaklaşmaya başladılar.
Motorun ışığından da etkilenmiyorlardı artık. Sadece hızlarını yavaşlatmışlardı, o kadar. Aklına gelen bu ilk ve son çarenin de işe yaramadığını çaresizlik içinde kabul etti. Mücadeleyi bıraktı. Korkudan ve motorun kafasını sağa sola çevirmekten dolayı kanter içinde kalmıştı. Ölümünü bekleyen idam mahkumu gibi durgunlaştı. Boynunu eğdi. Kurtlarla arasında mesafe yoktu artık. Yedi kurt, yedi ayrı yönden çepeçevre sarmıştı Ali'yi. Hırlayan kurtların dişleri ay ışığının aksiyle ışıl ışıl yanıyordu. Bir an bu korkunç dişlerin vücuduna geçtiğini hayal etti. Aman Allah'ım dedi, sonum bu derece korkunç mu olacaktı? Kurtların çemberi her geçen saniye biraz daha daralıyordu. Çalışmakta olan motorun sesi ve ışığı kurtların saldırılarını biraz geciktiriyordu, o kadar. Ali çaresizlik içinde bir kez daha baktı Erciyes'e. Sonra aya, sonra kurtlara. Erciyes'i, ayı ve kurtları yaratan güç bu olanları görüyor olmalıydı. Riyasız, içten pazarlıksız duygularla, sonsuz samimiyetle ona yöneldi. Ve birdenbire Ayetel Kürsi'nin lafızları dudaklarından dökülmeye başladı. Allahu la ilahe illa hu. Daha küçük bir çocukken babaannesi öğretmişti Ayetel Kürsi'nin manevi bir zırh olduğunu. Sabah akşam yola çıkarken uyumadan önce her darda kaldığında okumasını sıkı sıkı tembihlemişti. Ayetel Kürsi'yi kurtlara doğru okudukça kalbine bir ferahlık geliyordu. Okudu, okudu. Kurtlar da Ali de donmuştu artık. Kurtlar artık ne yaklaşıyorlar ne de hırlıyorlardı. Zaman durmuştu sanki. Mekan donmuştu. Erciyes'in dibinde Ali'nin motorunun patpatından başka ses duyulmuyordu. Bu hal dakikalarca devam etti. Bu dakikalar bir ömür gibi geldi Ali'ye. Derken donmuş figürlerden biri hareket etti. Kurtlardan biri gerisin geri döndü. Arkasına bakmadan uzaklaşmaya başladı. Diğerlerinin durağanlığı sürüyordu. Bir süre sonra diğer kurtlar da geldikleri yöne doğru hareketlendi.
Kurtların karaltısı ay ışığının içerisinde yitti gitti. O vakte kadar yaşadıklarının şokuyla donan sinirleri birden boşaldı Ali'nin. Hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladı. Kendini karların üzerine atıyor, ayazın ve karın soğuğunu aldırmadan alnını karlara gömüyor, kendini bu korkunç sondan kurtaran Erciyes'in Rabbine şükürler ediyordu.